Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Her şeyi biz mahiyet-i nefsül emriyesine uygun bilemeyiz. Her şeyi Allah bilir. Bilme mevzunu melaike-i kiram zirvede neden ibaret olduğunu ortaya korken hem aynı zamanda o mesele nasıl vurgulanacaksa öyle vurgulamışlar. Hem de o hususta mahviyet, tevazu ve hacaletlerini ortaya koymuşlardır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Seni tesbih takdis ederiz. Bilgide bile sana şerik olmak ne demek? Takdis ederiz, biz de biliyoruz dersek kendimizi sana ortak yapmış oluruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Bu ona karşı bilgiyi ona nispet etmenin ve kendilerini bilgiden bile tecrid etmenin zirvesini ifade eder. Bu zirve bir alt seviyede haşa Seyyidina Hazreti Musa'nın o mevzudaki durumunu aşağıya çekme demek değil. Fakat orada hakkıl yakın mertebede melaike-i kiram neyin ne olduğunu görünce bilgiyi tamamen Allah'a havale ediyorlar. Hakkal yakin mülahazasının ihsasları çerçevesinde oluyor. Belki de onun sofici ifadesiyle alacak olursak şayet ihtisasları çerçevesinde oluyor. Tamamen mesele bir hazmedilmiş, bir içe mal edilmiş, bir derinlik haline getirilmiş ve kendileri hiç farkına varmadan gayri iradi Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena diyorlar. O tesbihü takdis, o ilme talip olma, o inşirahı sadre talip olma, Seyyidina Hazreti Musa'nın dilinde Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İlim senin, biz biliriz. Kuvvet senden, biz güçlüyüz. Senin namınla ünlüyüz. Bakın, la havle ve la kuvvete illa billah. İnsanlığın iftihar tablosu farklı bir ufku temsil ettiğinden dolayı Seyyidina Hazreti Musa'nın talep konumunda bulunduğu şey onda bir mazhariyet şeklinde kendini ortaya koyuyor. Allah ister minnet deyin, ister nimetini onu hatırlatma deyin, isterse hatırındaki şeyi yeniden bir kere daha canlandırma deyin.
Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'la münasebeti açısından bu meseleyi o üçüncü şıkka bağlamak istiyorum. Onun da hatırladığı bir şeyi işte sen busun deme manasına. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na anke vizrek ellezî engada zahrek. Rabbi şrah li sadri, bu menhellül azbül mevruttan fışkıran bir şeydir. Mevlana Halid-i Bağdadi'nin o ashab-ı kiram münacatında ve başkalarının o mevzudaki münacatlarında o espriyi bir de bu zaviyeden bakın görün. Ne neden fışkırıyor? Elem neşrah leke sadrek ve vada'na anke vizrek ellezî engada zahrek. Nasıl bir menhellül azbül mevrut, tertemiz, katışıksız bir yönüyle ilmi ilahinin menbaı. Seyyidina Hazreti Musa sanki kovasını işte o menba'a salıyor. Ve vaizlerimiz, hocalarımız da Cenab-ı Hakk'a ait meseleleri anlatmak için yine kovalarını Seyyidina Hazreti Musa'nın arkasından o kuyuya salıyorlar. Elem neşrah leke kuyusuna, menhelül azbül mevruduna salıyorlar. Bunu bu üç seviyede düşünebilirsiniz bu meseleyi. Biri meseleyi hakkal yakin görünce itiraf sadedinde onu ifade ediyor. Öbürü onun arkasından koşuyor, ona talip. Bir diğer husus da burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle doymuşluğa ulaşmış. Tam itminana ulaşmış bir zat. Fakat Allah Celle Celaluhu sen hiçbir noktada mazhariyetlerini yeterli görme. Buyuruyor ki Rabbi kul, Rabbi zidni ilma. Allah'ım benim ilmimi arttır diyor. Evet. Helmin mezit mülazasını Ayetül Kübra zaviyesinden hatırlayacaksınız. Doyma bilmeme. Efendim parmağım aşkın balına bandıkça bandım bir su ver. Yandıkça yandım bir su ver. Bildikçe adeta yanıyor gibi bir bardak daha. Yahu bir bardak daha. Yahu bir bardak daha. Ey! Ela ya eyyühes saki edir kesen ve navilha. Hele o ilim, o irfan kasesini bir şarap gibi başımızın üzerinde döndür de bize bir kere daha sun, bir kere daha sun, bir kere daha. O Hafız-ı Şirazi divanında Ela ya eyyühes saki edir kesen ve navilha divanında tek Arapça olan şey bu.
Allah aşık insanlar bunlar. Öyle diyorlar onlar. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Allah Rabbi zidne ilma de diyor yani. O çok önemli bir mesele. Demek ki bilginin asıl kaynağı o. Bu mevzuda küstahlık yapanlar ben biliyorum diyen insanlardır. Mesela çok emsali bunların. Firavun öyledir. Bir yerde hamimlerde inne ma utitu ala ilmin indi diyor Karun. Nezdimdeki ilimden elde ettim ben bunu. Benim ilmim. Ben biliyorum ya gördüğünüz gibi. Aklım eriyor ya. Her şeyi keşfediyorum ya. Bu Firavunca bir söz. Öbürü de Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Peygamberce bir söz. Meselenin zirvesinde hakkıl yakinin soluklanması diyebileceğimiz Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Evet. Buna Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir şey daha ilave ederler. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena. Allah'ın fehmettiğimiz, anladığımız şeylerde sen neyi fehmettirmişsen biz ancak onu fehmetmişizdir. Ancak onu anlamışızdır. Demek suretiyle her meselede ilmi de ona tefviz etmek, kudreti de ona tefviz etmek, la havle ve la kuvvete illa billah ile. Kuvvet senden, biz güçlüyüz değil mi? Senin namınla ünlüyüz. Falan yaparız filan yaparız ama fakat bütün bunları senin yaptırmanla yaparız burada. Bu Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Seyyidina Hazreti İbrahim'in Cenab-ı Hakk'a tazarruğunu, niyazını ifade ederken seslendirdiği soluklarından dökülen kristaller, uhrevi kristaller, ona tevekkül olma. Müslümanlığı en iyi sufiler anlamışlar. İşte tevekkül, iman teslimi diyor Hazreti Pir. Ser sufi, iman teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti dareyni netice verir diyor. Bu meselenin açımında, bu teslimin açılımında tefviz demişler. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tefviznamesi. Bu duygu, bu düşünceden meydana gelmiş manzum halinde sözlerdir. Hak şerleri hayreyler, sen sanma ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler. Sen Hakk'a tevekkül ol, tefviz et ve rahat bul, Hakkına razı ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak eş, işler, boştur gamu teşvişler, ol istediğin işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bunun adı tefvizname. Teslimin üstünde bir şeydir bu. Her şeyi Cenab-ı Hakk'a tefviz etme artık. Bir yönüyle elini eteğini çekme. Meseleleri sadece iç infiallere bırakma. Adeta iradesini bir yönüyle o iç infiallerin güdümüne verme. İrade ondan sonra senin içinden kopup gelen sadece o heyecanları seslendirmek için bir şey oluyor. Yani neyin deliklerinde parmakların hareket ediyor ama fakat o iç infiallerin bir yönüyle seni hareket ettirmesiyle. Bir, iradenin esas denecek şeyleri denmesi mevzuunda dümene oturması ve her şeyi güdümüne alması var. Bir de mesele tabiata mal olmuşsa, Müslümanlık senin bir derinliğin, iman senin bir derinliğin haline gelmişse, geçen gün mü geçtiydi Fatiha ile alakalı? Bu defa senin diyeceğin ve edeceğin her şey, sen hiç farkına varmadan yani. Namazda bile bir şirke karşı Estağfirullah diyorsun, farkında değilsin. Bunu irade yapsan riyakarlık yapmış olursun. Sesini irade olarak bir santim yükseltsen riyakarlık yapmış olursun. Fakat bunlar senin iç infiallerinin dışarıya vurması, aksetmesi ise sen ondan mesul değilsin. Mesele işin tabiatına mal olunca insan işin temelini bozmadan, rükünlerine dokunmadan, asıldaki o dantelayı incet, incitmeden, hırpalamadan fakat bu türlü iç infiallerin dışa vurması meselesi söz konusudur ki bu sindirmiş demektir her şeyi. O iman onun içinde manevi öyle enzimler oluşturmuştur ki artık her şey erimiştir onun içinde, tabiatına mal olmuştur bu. O teslim, teslimin tefvizi. Tefviz de sikaya dayanıyor tamamen. Ufkumuzu aşan bir konu artık orada. Deme bunun için böyle, yerindedir ol öyle. Var sonunu seyreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Budur. Kuvvet ve kudret açısından meseleye böyle bakmak, ilim açısından meseleye öyle bakmak, Her şeyi Cenab-ı Hakk'a vermek, firavunluktan sıyrılmaya çalışmak lazım. Herkeste bir firavunluk tabiatı vardır. Mahiyetinde vardır. İyi duygularla, meleki duygularla, melekuti atmosferle onları baskı altına alırsınız. Bir teslimiyet, bir tefviz, bir sika insan haline gelirsiniz. Fakat onu ihmal ederseniz bu defa olumsuz duygular sizdeki o meleki duyguları tamamen mülk hesabına, güdümüne alır. Dediklerini ettirirler. Yerinde sizi, bu esas sizi değil yani birilerini bohemliğe salarlar. Yerinde iddiaya sevk eder. Yerinde ben biliyorum dedirterler, dedirtirler. Yerinde benim yaptığımın rüyasını bile onlar göremez. Bak neler başardık artık. Görün, bunları da alkışlayın, takdirle yad edin, nankörlüğe düşmeyin gibi mülahazalara girerler. Bunlar da hiç farkına varmadan başları yerde olsa, Allah karşısında belleri bükük de olsa, asa gibi sürekli namazda da dursalar, fakat şeytanın güdümünde bir kısım zavallı mahluklardır. Mahluk olmaktansa insan olmak lazım bence. Alvar İmamı'nın sözüyle bu faslı noktalayalım. Allah bizi insan eyleye derdi sık sık. Allah bizi insan eyle. Yani potansiyel insanı pratikte de Allah insan eyleye. Donanım insanlığa açık ama fakat o peygamber mesajıyla geliştirilirse, inkişaf ettirilirse o donanım inkişaf ettirilmiş. Adeta kuvve-i imbatiyesi çok güçlü, sağlam bir tohumun toprağa düşmesi, sonra neşü nema bulması, sonra yedi veren, yetmiş veren, yedi yüz veren başaklar gibi salınması, başağa yürümesi. Efendim, böyle olma. Mahiyeti insaniyedeki nüvelerin inkişaf ettirilmesi. Meleklik. O insanın melekuti yanı, cismaniyet de mülki yanı. İkisini de Allah yaratmış. Fakat neyin inkişaf ettirilmesi, neyin güdükleştirilmesi, orada onu da mesajıyla tavzih buyurmuş. Böyle yaparsanız âlâ-i illiyini insaniyete, böyle yaparsanız esfeli safiline. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Âlâ-i illiyin. Hazreti Pir âlâ-i illiyini kemalat diyor.
Allah bizi insan eyle. Allah bizi insan eyle. Beni, beni, beni. Bu da bencillik olur. Ulan sen sadece ne kendini düşünüyorsun? Belki hakiki insan olmaya talip bir sürü insan vardır. Duada bile himmet âli tutmalı, kucaklayıcı olmalı. Beni silmeli orada, biz demeli, biz, biz, biz Allah'ım. Rüyetinle bizleri şerefyab eyle. Maiyetinle bizleri şerefyab eyle. Firdevsinle bizleri şereflendir Allah'ım. Habibi edibinin maiyetiyle bizleri taçlandır efendim.